Kazakistan'ın Başbakan Yardımcısı, Ticaret ve Entegrasyon Bakanı Serik Jumangarin başkanlığındaki heyet Afganistan'a resmi ziyarette bulundu. Ziyaret sırasında Kazakistan tarafından Afganistan'a yaklaşık beş buçuk ton insani yardım teslim edildi.
Serik Jumangarin Afganistan'ın başkenti Kabil'de temaslarda bulundu. Kazakistanlı Bakan Kabil temasları kapsamında Afganistan Ticaret ve Sanayi Bakan Vekili Nurettin Azizi, Başbakan Yardımcısı Molla Abdülgani Birader'le bir araya geldi.
Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау.
Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in talimatı üzerine Afganistan halkına insani yardım teslim ettik.
Қазақстан халқынан Афганистан халқына біздер мына гуманитарлық миссиямен біраз товарлар әкелдік.
Aynı zamanda ticari ilişkilerimizi güçlendirmek amacıyla temaslarda bulunuyoruz.
Қазіргі уақытта бес мыңнан астам товар Галаба деген станцияға келді.
İki ülke arasındaki ticaret hacmi bir milyar dolara ulaştı.
Оның ішінде ұн, күнбағыс майы, қарақұмық,
Hedefimiz bu rakamı üç milyara yükseltmek.
басқа товарлар да бар.
Kazakistan Başbakan Yardımcısı Jumangarin, Kazakistan'dan Afganistan'a demir yoluyla ulaştırılan seksen bir vagon insani yardımın sertifikasını teslim etti. Yaklaşık beş nokta beş ton olan insani yardım temel gıda ürünleri, tıbbi malzeme ve çeşitli ilaçlardan oluşuyor.